Umarım yeni bir Servispoint macerası yaşamam. Sanırım bundan sonraki bilgisayarlarımı Service Point'e göndermeyeceğim. Selamlar, daha önceki videolarımda belki görmüşsünüzdür. Servispoint için bir video çekmiştim, yani kötü bir servis olduğunu söylemiştim. Şimdi servis bunun üzerine daha başka hatalar yaparak benim elime koz verdi gibi oldu. Ama bu nasıl açıklanır, nasıl anlatılır, doğrusu nedir bilmiyorum. Yani tam elimden geldiğince yaşadığım tüm süreci anlatacağım. Aslında arkadaşımın başından geçti ama tüm sürece ben de dahil olduğum için rahat rahat bahsedebileceğimi düşünüyorum. Hızlıca videoya geçelim ve size konunun detaylarından bahsedeyim. Bu bilgisayarı ilk aldığımızda şurasında menteşesinde bir kırık vardı ve bunun rahatlıkla çözülebileceğini düşünüyordum. Yani alt kapak değişirdi ve çözülürdü olarak bakıyordum. Zaten öyle olması gerekiyordu. Biz bunu dışarıda bir şeye verdik, servise verdik. Garantili olmayan servisler oluyor dışarıda, bilirsiniz. Ve burayı gördüğünüz gibi yapıştırıp tekrar verdiler. Yani burası yapıştırılmış ve içindeki işte testler yapılmış, temizlik yapılmış gibi gibi. Burayı bu şekilde yapmışlar. Yani toz kaçmasın diye dolgu yapılmış. Yani dolgu dediği de ne bileyim çok saçma. Yani üzerinde hala buralarda da lekeler var. Netlemiyor şu an kamera benim yüzümü gördüğü için. Neyse, o kadar önemli değil bunlar. Daha sonra bilgisayarı aldık ve bilgisayar kapandı. Hatta şöyle bir sıkıntı var ki bunun daha sonra düzeleceğini söylüyor ama fark etmediyseniz kendiliğinden düşüyor. Yani bu yüzden de şöyle bir açıdan sonra bu işlemlerden birkaç ay sonra, muhtemelen tam beş ay sonra kapandı bilgisayar. Bu süreç içerisinde çok kullanılmadı ama yani bir işlemimiz olmadı bilgisayarda, kenarda duruyordu. Daha sonra bunu burayı yapan servise tekrar götürdük ve durumumuzu anlattık. Yani herhangi bir şey yapmadık ama bu kapandı diye. Daha sonra incelediğinde de chipsette sorun olduğunu söyledi ve bunun da işte şu kadar masrafı olacak diye belirtti. Yani masrafı dört bin civarıydı. Bize üç bin beş yüz olacağını söyledi yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra dedim ki hani bunu bir de kendi servisine sorayım. Acaba ne diyecekler? Nerede sorun varmış? Belki daha ucuz bir ücret çıkartacaklar ya da burası üç bin dört bin diyorsa orası da altı bin diyecek ama garantili bir şekilde kendi servisine yaptırmış olacağız diye oraya gönderelim dedik ve fiyat almak istedik. Gönderdik ki genelde gönderdiğimde kendi bilgisayarım için söylüyorum, format için gönderdim. Ee, adamlar alıyor, bir kenara bırakıyor. Diyor ki yoğunluktan kaynaklı göremiyoruz, işte bakamıyoruz falan. Ya da işte biz yaptık ama testlerini gerçekleştiriyoruz bir haftadır, bir aydır. Böyle garip şeyler oluyor. Beni arıyor falan. Biz testlerini gerçekleştiriyorduk, o yüzden şey oldu falan. Arada ama ben aradığımda servisi orada işte bilgisayarınız görünmüyor diyenler mi dersin? Çok garip şeyler yaşıyorsunuz, yaşayabiliyorsunuz yani serviste. Gecikme sebebi onların sizin bilgisayarınızı göz ardı etmesi muhtemelen. Burada da gönderdikten bir hafta sonra gibi dönüş yaptılar ve fiyat bilgisi verdiler bize. Bu fiyatı size söyleyeceğim ama yani gerçekten uçuk bir rakam ama söyledikleri şey için doğru olabilir. Anakartın arızalı olduğunu ve anakartın komple değişeceğini söylediler ve bunun için yedi yüz otuz dolar artı K D V istediler. Anakartın değişeceğini söylediler. İşte bakımları falan varsa onları da yaparlardı herhalde, bilmiyorum. Çünkü bu hangi servise verirseniz verin sürekli bir bakım yapıyorlar. Yani ne yaptıklarını gerçekten bilmiyorum. Yani bir önceki servise verin bakım yapmıştır. Sonrakine verin o da bakım yapmıştır. Yani sürekli bakım yapılarak ilerliyor bilgisayarlarınız.
Yani bunu dahil edip etmediklerini bilmiyorum ama genel bir sinirim de bu benim. yedi yüz otuz dolar, yani o zaman on dört bin lirayı geçiyordu diye hatırlıyorum. Ve vergisi var daha bunun. Bunu istedi. Yani dışarıdan aldığımız bilgi bunun chipsetinde sorun olmasıydı. Servis anakartında sorun var deyip dolar kuru üzerinden bir ücret talep ediyor ve vergisini de daha sonradan ekliyor. Daha sonra biz bilgisayarı tekrar istedik. Yani böyle bir fiyat olamaz diye. Çünkü buna ikinci elden bundan daha iyi bir bilgisayar zaten alabiliyoruz. Bilgisayarı aldık, başka bir servise gönderdik. Oraya da sorundan bahsettik. O serviste aldı, baktı, işte inceledi. Dedi ki bunun ortalama yani maksimum beş bin, minimum dört bin civarı bir ücreti çıkar diye söyledi. Daha sonra tamam yapın dedik. Herhangi bir sorun olduğunda da bu serviste de altı ay garantisi mevcut zaten. Kendi servisi de bu kadar garanti süresi sağlıyor diye biliyorum. Bilgisayarı dört bin sekiz yüze yaptırdık ve değişen şey chipset oldu ve birkaç işte arızası varsa onları da yaptık dediler. Tam ne olduğunu bilmiyorum. Bunun detaylı bir dökümünü istemiştim ama gönderip göndermediklerini çok incelemedim, bakmadım yani o tarafa. En sonunda biz bilgisayarı dört bin sekiz yüze yaptırmış olduk ve işlemimiz tamamlandı. Şu an tek sorunu Wi-Fi'de, Wi-Fi alıcısı çalışmıyor. Bunun dışında bilgisayarda herhangi bir sorun yok. Benim bildiğim kadarıyla herhangi bir kullanım sıkıntısı yok. Sadece ilk yaptırdığımızda bahsettiğim şu garip bir seviyeden sonra düşme olayı, yani bunun biraz çözülmesi lazım. Bir süre sonra bunun düzeleceğini, daha sağlam olacağını söyledi yapan servis ama çok bir güven vermiyor anlayacağınız. Dışarının servisi ne kadar güvenilmezse kendi servisi ondan iki kat güvenilmez. Kendi servisine göndermek istemiyorum ürünümü. Daha önce de bahsettim, benim bilgisayarda alt kapağı değiştirdik. Alt kapaktaki bilgiler gitmiş. Daha sonra aldığımda bilgisayarı tutup kaldırdığımda bilgisayar kapanıyordu. Bu kadar hata aldığım başka bir servis yok. Dışarıda kötü servis diyeceğimiz servisler bile çok daha iyi hizmet sunuyor. Bilgisayarınızı daha hızlı alıyorsunuz, daha bakımlı alıyorsunuz, daha düzgün alıyorsunuz. Bu bilgisayarda biraz sıkıntı yaşamış olabiliriz ama diğer bilgisayarlarda daha düzgün. Ankara'da bu bilgisayarı yaptırdığımız servis iyi bir servisti. Dediğim gibi altı ay bir garanti sunduğu için de güvenerek gidip yaptırıyorum bilgisayarlarımı. Herhangi bir donanım olduğunda onları da rahatlıkla götürüp sorabiliyorum. Aynı zamanda şöyle bir sorun var Service Point'te. Bu ürünü gönderiyorsunuz, içini açıyorlar, bakıyorlar, diyorlar ki arıza şurada. Bu ürünü açıp baktıkları, inceledikleri ve sorunu tespit ettikleri için hasar tespit ücreti alıyorlar. Ve bu hasar tespit ücreti kendi sitelerinde yazmıyor. Size bir mail yoluyla bilgi veriyorlar ki bunu bazen unutuyorlar mail göndermeyi. Size mail gelmemişse bunu reddedebiliyorsunuz. Zaten kendi sitelerinde de bundan bahsetmiyorlar. Kendi sitesinde bundan bahsetmeyen bir servise ücret ödemeniz gerekmiyor. Bu da yine ne kadar tutmuştu? dört yüz beş yüz lira civarıydı artı K D V. Onu da net hatırlamıyoruz. Yani İrem'e de soruyorum bir yandan. yirmi beş dolar artı K D V miydi yoksa dört yüz lira artı K D V miydi? O civarda bir şey istiyor. Yani ortalama yedi yüz lira civarı bir servis ücreti oluyor. Hiçbir şey yaptırmasanız dahi. Bir de zaten garantisiz yolladığınız için kargo ücretleri de size ait oluyor.
Hasar tespit ücreti, ürünü yaptırma ücreti, garantisi yoksa ürününüzün oluyor. Diğer türlü garantisi varsa böyle ücretler olmuyor ama ürünün garantisi varsa da gönderdiğinizde içiniz rahat etmiyor kesinlikle. En azından benim hiç içim rahat ederek göndermiyorum. Göndermedim şu ana kadar. Yaşadığımız olay bu şekildeydi. Gerçekten sinir bozucu. Yani yedi yüz otuz dolar artı K D V olarak söylenmesi ve herhangi bir donanımı gönderdiğinizde size ya bunun anakartı sorunu denmesi gerçekten can sıkıcı. Çünkü emin olamıyorsunuz. Yani üç tane yere götürdüm. İki yer bana chipsette sorun olduğunu söylüyor. Kendi servisi anakartında sorun olduğunu söylüyor. Ve daha sonra chipset tamir edildiğinde sorun çözülüyor. Ya burada servisin yalan söylediğini düşünüyorum. Diğer türlü anakartta sorun olsaydı chipseti değiştirmiş olsalar dahi bilgisayarın çalışmıyor olması gerekirdi. Servis şu şekilde açıklama da yapmıyor. Yani siz şey de diyebilirsiniz. Anakartın gerçekten hasarlı olduğunu düşünüyor. Ancak chipseti değiştirirsek de bu bir süre kullanılabilir duruma geliyor gibi bir açıklama da yapmıyor. Yani bana şey deseydi, chipseti değiştirmek çözüyor. Ancak anakartla beraber değiştirirsek bilgisayarınız kesinlikle ilk halinden daha iyi olur falan. Hani birazcık da orada pohpohlasalardı belki tamam denilebilirdi. Ama böyle bir durum olmadı. Dediğim gibi gerçekleşti tüm süreç ve sonunda içiniz rahat etmeden, ne olduğunu anlamadan geçirdiğiniz bir servis süreci oluyor. Elinizde bozuk bir bilgisayar, dışarıdaki firmalara mı yaptırayım, garantisiz servislere mi yaptırayım, yoksa kendi servisine göndereyim ama yine içim rahat etmesin mi diyorsunuz. Bilmiyorum sizin içinize nasıl, nerede, Servis Point hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir servis? Bunun hakkında yorum yapabilirsiniz. Beni de bilgilendirebilirsiniz. Ben de bu konularda bilgi sahibi olursam sevinirim. Benim için de faydalı olur diye düşünüyorum. Her neyse, yorumlarda görüşmek dileğiyle kendinize dikkat edin. Bunun ücreti de yanlış hatırlamıyorsam, ki yanlış hatırlıyorum sanırım. Ben de bu konuda bilgilenmekten memnun Ben de bu konuda bilgilenmekten memnun olurum. Memnun kelimesini kullanayım. Kafam şöyle konuştum sürekli. Neyse. Bitti.